Evet, sıradaki testimiz magnezyum. Tekrar açıklamalar kısmını açalım. Aynı işlemlerin bir benzerlerini tekrar burada yine yapacağız. Şöyle 1, 2, 3 diye sıralayalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3. Açıklamalar kısmına döndüğümüzde tekrar şırınganızı 2 mililitre su çekiniz diyor. Suyumuzu aldık ve küçük şişemize ekliyoruz. Ardından 5 damla magnezyum 1, yani Mg1. Bunu hafif bir sallayalım. 5 damla şu sıvıdan damlatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 30 saniye çok nazikçe çalkalayınız, sallayınız diyor. Tam 30 saniye tutuyoruz. Evet. Ardından bir kaşık magnezyum 2, Mg2 tozundan ekliyoruz. İçinden, kutunun içinden çıkan kaşıkla. Tepeleme değil de şöyle silme. Şu şekilde. Bir kaşık ekleyip peşinden 10 saniye aynı şekilde sallıyoruz, karıştırıyoruz. Çalkalama yok. Sadece sallıyoruz ve hafif hafif kendi ekseni etrafında. Evet. Burada görmüş olduğunuz gibi böyle daha farklı bir renge büründü. Hafif kiraz, bordo mu desem, mor mu desem, farklı bir renk.
Yine aynı şekilde üçüncü ve her bütün test kitlerimiz de aşağı yukarı sabit. Bu ucu pembe olan şırıngayla çektiğimiz kimyasal. Tabi her teste göre farklı gönderiliyor. Yine aynı şekilde uzun şırıngamızla 1 mililitre seviyesine kadar çekiyoruz. Şöyle kenara bırakalım. Buradaki rengimiz de ya gri, mavi, gri ya da maviye dönecek diyor. Hangisi önce oluşursa demiş. Yani hangisi önce dönerse demiş renklerden. Onu kabul edeceksiniz, onu baz alacaksınız demiş. Şimdi damlatmaya başlayalım. Hala değişmedi. Evet, magnezyumu biraz tüketmiş. Yeni mercanlar ekledim çünkü. Daha doğrusu magnezyum da eklemiştim de geçen hafta. Evet, rengin değiştiğini görebilirsiniz. Şunu da damlatalım. Ha. Şu an gördüğünüz gibi 11-12'de kaldı. 12 mililitre. 12'ye karşılık olarak da 1320 gelmekte. 1320'yi görmektesiniz. 0.12 1320. Yani ne çok ne az. Aslında bir damla fazla attım gibi ama yok, gayet iyi. Fazlası yok. Evet. 1320 normal. Ama biraz katkı ister tabii ki.